dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş. Cırcır böceklerinin şarkısını dinleyerek. Ay ışığına dalmak güzel şey. Yaşamaktan nasibini alacaksın. Yaşama şarkısı söyleyecek çırpınarak yaprakların. Aşk ile şevk ile sallanacak dalların, Coşkun Ertepınar, Çocuklar ve Papatya, metin, aslına sadık kalınarak alınmıştır. Birinci okuduğunuz şiirdeki ağaç imgesi kimi, neyi karşılamaktadır? Cevap, insanın kendisini karşılamaktadır. Nasıl ki insan, bu dünyada yalnız ve çaresiz ise, kırın tepesindeki ağaç da öyledir. İkinci şiirde geçen, ağaç olmuşsun bir defa, bu kırın tepesinde, dizeleriyle şairin hangi imgeyi vurgulamaya çalıştığını yorumlayınız. Cevap, şair, bu dizelerde ağacın bu kırın tepesinde bir kere bu dünyaya geldiğini, artık dönüşün olmadığını dile getiriyor. Burada kader inancı imgesi karşımıza çıkıyor. Üçüncü şiirde geçen, bir damla su için göklere bakacaksın bazen, yıldızlara dil dökeceksin sessizce, incecik damarlarını sert derinliklere salacaksın, yaşamak kolay değil, ağacı mı yaşayacaksın, dizelerinde şairin ortaya koyduğu yaşamak kavramlarının imgesel boyutunu yorumlayınız. Cevap, şair, insanoğlunun aynı bir ağaç gibi yalnız bir şekilde dünyaya geldiğini ancak bu hayatta her ne kadar zorlukla da karşılaşsak yaşamak ve ayakta kalabilmek için çabalamak gerektiğini ve yaşama sevincimizi kaybetmememiz gerektiğini dile getiriyor. dokuzuncu Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.